yirmi beş Temmuz iki bin on dört tarihinde hayatını kaybeden ünlü oyuncu Kerem Alışık'ın annesi Türk sinemasının kamelya kadını Çolpan İlhan sekiz Ağustos olan doğum gününde mezarı başında anıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Çolpan İlhan, Sadri Alışık'ın oğlu Kerem Alışık dokuz yıl önce hayatını kaybeden annesini andı. Ünlü oyuncu oğlu Sadri Alışık'ın yanı sıra yakın dostları ve sevenlerinin katılımıyla gerçekleşen törende duygusal anlar yaşandı. Kerem Alışık bir örümcek ağı kadar ince, incecik, naif, zarif ama hiç kopmayan, tek başına ama çok güçlü, çok mücadeleci, çok sağlam kadınlar grubu gibi kalabalık, ailemizin kahramanı, insanın hayatını ve sanatın tam ortasına öbek öbek güller bıraktı. Bir anne oğlun ilk gerçek aşkıdır. Bir oğul annenin son gerçek aşkıdır. Anne kokan çiçekler var kalbimde ve çok kalabalık bir yokluk hali. Çünkü annen yoksa kimsen yok diyerek duygularını dile getirdi. Ünlü sanatçının bu sözleri sevenlerini ağlattı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.